Bugüne kadar çalıştığımız istatistik yöntemlerinin hepsi, bildiğim kadar hepsi parametrik yöntemler. Parametrik demek yani dağılım normal, simetrik dağılmış bir dağılımdan bahsediyoruz. Aritmetik ortalama en iyi ortayı gösteren değer, standart sapmada en iyi dağılımı gösteren değer. O nedenle bütün o işlemler parametrik işlemlerdir. Aritmetik ortalama ve standart sapmayı kullanır. Fakat ya dağılım normal değilse? Hangi durumlarda normal olmuyor dağılım?
Çarpık.
Çarpıksa, yani öğrencilerin çoğu belli bir alanda yer almışsa, bir iki kişi uç notlar almışsa, çok yüksek ya da çok düşük uç notlar olması durumunda extreme diyoruz, aykırı notlar. Bunlar dağılımı çarpıtan notlardır. Çarpıksa dağılım ya da çok dikse ya da çok basıksa o da dağılım normal değil anlamına geliyor. Normal dağılımı biliyoruz değil mi ne olduğunu? Peki dağılım normal değilse güzel arkadaşlarım, o zaman bu parametrik dediğimiz testler, yani one sample t-test, independent sample t-test, paired sample t-test, ANOVA, korelasyon, Pearson'la yaptığımız korelasyon ve diğer işlemlerin hepsi aslında çok doğru sonuçlar ne yapmıyor? Göstermiyor. Eğer dağılım normal değilse bu da durumda non-parametrik testleri tercih ediyoruz. Non-parametrik olan testleri tercih ediyoruz. Bugün ben bütününü anlatmayacağım non-parametrik testlerin. Çok kafanız karışsın istemiyorum ama zaten temel olan 4-5 tanesi, daha doğrusu bizim ihtiyaç duyacaklarımızı kısa kısa göstereceğim. Hazır mıyız? Öncelikle bir dağılım normal mi değil mi? Buna nasıl karar vereceğiz? Bununla ilgili 3 yolumuz var. Bir dağılımın normal olup olmadığını belirlemek için 3 yolumuz var. Ben sırayla anlatayım size. Sonra birlikte örnekler yapalım. Bunlardan birincisi şudur yöntem olarak. Analyze'a gidiyoruz. Analyze'dan Descriptive Statistiklerden Explore'u seçiyoruz. Explore'u seçtiğimizde karşımıza bu menü geliyor, görüyorsunuz. Burada hangi dağılımın normal dağılıp dağılmadığını merak ediyorsam burada Dependent kısmına onu koyuyorum. Ben mesela vize sınavında alınan notlar normal dağılmış mı dağılmamış mı bunu merak ediyorum. Ne yaptım? Vizeyi aldım, Dependent List kısmına attım. Bu birinci aşama. Sonra seçeneklerden Plots'a gidiyorum. Plots, grafikler demek plots. Grafiklerde ortada bakarsanız normality plots with tests var. Normallik dağılımları testle birlikte diyor. Onu tik yapıyorum, seçiyorum. Yani bana onu göster. Hatta şunlara ihtiyacım yok benim. Box plotlara falan. Bir de burada histogramı görmek isteyebilirim. Histogram da dağılımı sütun şeklinde gösterir. Az çok normale ne kadar benzeyip benzemediğini oradan yorumlayabilirim. Bu kadar yapmam yeter. Continue diyorum. Dependent liste neyin normal dağılıp dağılmadığını koymuştum. OK demem yeterlidir.
Gördüğünüz gibi burada çıkarıyor şu anda, hesaplıyor. Hesapladı. Şimdi önce şunu anlatacağım. Biz o istatistiği istemiştik. Şöyle yapayım, aşağı doğru kaydırayım. İşte burada Test of Normality dediğimiz, burada iki yöntemle hesapladı normallik değerini. Birisini Kolmogorov-Smirnov'la hesapladı, birisini de Shapiro-Wilk'le hesapladı. İki yöntem kullandı dağılımın normal olup olmadığına dair. Kolmogorov-Smirnov değeri 0.66 çıkmış istatistiği ve hata payı significance %5'ten çok düşük. Gördünüz mü? %5'ten düşükse bu dağılım normal varsaydığımız dağılımdan farklı demek. Farklıysa ne demek? Normal varsaydığımız dağılımdan bu dağılım farklıysa ne demek? Yani dağılım normal değil demek. Anladınız mı? Yani %5'ten düşükse bunu ne olarak kabul ediyoruz? Dağılım normal değil. Anladık mı? Vize dağılımı normal değil. Shapiro-Wilk için de aynı. Bakın bakalım, istatistik değeri .987 çıkmış. 256, 59 serbestlik derecesinde hata payı yine %5'ten düşük çıkmış. Yine o da diyor ki ikisi de Shapiro-Wilk de Kolmogorov-Smirnov'da bu dağılım normal değildir diyor. Bunu anladık mı? Teşekkür ederim. Bu birinci yöntem. Bunu durduralım mı?